Beyefendi.
Ben mi?
Evet. Yalnız yemeyin yemeğinizi. Buyurun bize katılın.
Ya şimdi siz de benim yüzümden şey yapmış olmayın.
Sen bunlara çöp çatanlık de, bayılırlar.
Hayırlı akşamlar. Afiyet olsun efendim.
Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Ben Sinan.
Buyurun buyurun oturun.
Rahatsız etmiyorum umarım.
Rahatsız ediyorsunuz aslında.
Ee, hep beraber yeriz. Ee, ben Meryem, kız kardeşim İnci, eşim Talat.
Tekrar memnun oldum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Siz yiyecek bir şey alır mısınız Zeynep Hanım?
Evet, ben de alayım yemek.
Çorba da pek güzeldi.
Ne çorbası?
Mercimek.
Ya evet, fena değil buranın mutfağı.
Evet ya, bayağı servisi falan tertemiz yani.
Aa, her taraf pırıl pırıl, çok temizdir. Sinan Bey, siz niye buradasınız?
Ben iş için. Siz?
E, biz ev bakmaya geldik İzmir'den. Oğlumuzu evlendiriyoruz, ona ev arıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Zeynep Hanım, siz niye buradasınız?
Efendim ben eşimden ayrıldım. Kalacak yerim yok. Bir süreliğine buradayım.
Günaydın.
Bu pansiyondan sen mi gidersin, ben mi gideyim?
Vallahi sen beni insan gibi dinleyene kadar ben hiçbir yere gitmeyeceğim buradan.
Tamam, dinliyorum.
Benim o kızla hiçbir ilişkim yoktu. Sadece operasyon icabı görüştüm ben onunla. Sonra da bitti gitti işte.
Ya tamam da sen bu kızı kullanıp onların evine girmedin mi? Peki hiç düşündün mü bu kız ne kadar üzülecek diye? Sen amacına ulaşacaksın diye bu kız ne kadar yaralanacak hiç düşündün mü?
Peki sen hiç düşündün mü? O kızın babası nasıl bir silah tüccarı acaba? Hani kaç tane insanın canına kastedecek? Hadi insanları bırak. Çoluğun çocuğun kaç tanesi canından olacak hiç düşündün mü?
Ya tamam da kızı kullanmadan bu işi çözmenin başka bir yolu yok mu?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben bana ne emredilirse onu uyguluyorum. Ayrıca benim o insanlarla bir ilişkim de kalmadı ki. Kimse üç defa görüşmekle aşkından ölmez yani.
Sinan kusura bakma, bunlar bana çok ters geliyor.
Ya Zeynep uzattın ama bak.
Ya bırak kolumu.
Avukat bey, siz şimdi büyük bir hızla bu bina değerlendirme raporunu hemen halledin. Gerekli belgeleri tasdik ettirin. Bu okul bir ay içerisinde hizmete girecek şekilde tüm belgeler eksiksiz hazır olsunlar. Ben vakti geldiği zaman bir gün içinde zaten okulun bütün kontenjanlarını dolduracağım. Ondan sonra da geçici yönetim yönetimi bana devreder. Ama isterseniz güzel bir ücretle okulda çalışmaya devam da edebilirsiniz.
Meltem Hanım, öğrenciler dağılmadan okula aktarılmasını nasıl sağlayacaksınız?
Şimdi şöyle düşün. Çalışan bir anne babasınız. Çocuğunuz için çok güzel bir yuva bulmuşsunuz. Ama bir öğreniyorsunuz, okul açılamıyor. Ne yaparsınız? Size sunulan acil bir çözümü kabul edersiniz. Değil mi?
Benim aklıma yattı. Sizinle işbirliği yapmak bir zevk olacak Meltem Hanım. Bu bina bana ailemden kaldı. Daha önceki kiracılardan pek verim alamadık. Son gidenler de bir dolum okul malzemesi bırakınca deneyelim dedik. Biz hazırlıkları hızlıca tamamlarız. Geçici kurucular biz oluruz. Sonra size devrederiz. Ben ilk yıl için kar ortaklığına varım. Ama ikinci yıl sadece ev sahibiniz olarak devam etmek isterim. E siz de o arada zaten işlerinizi yoluna koymuş olursunuz. Kirayı da o zaman konuşuruz.
Harika.
Şevket geldi.
Bu Rıfat hala ortada yok.
An çomağı hazırla demişler.
İşaretimi bekleyin. Malı görelim Şevket. Her şey güzel.
Tamam. Harekete geçiyoruz.
Ne oluyor lan? Tezgaha mı geldik? Yürü. Kalk, yürü. Kalk, kalk, yürü. Şu taşlar yüzünden var ya kaç kişinin hayatı karardı.
İşte o yüzden taş deyip geçmeyeceksin. Dünyaya hükmediyor bu taşlar. Evet. Şu diğer malları da indirin bakalım bir görelim.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Yok, ulaşamıyorum. Yani annem rahatsız dedi. Gitti. Gidiş o gidiş zaten. Ya daha önce kaç kere konuştuğum numara. Şimdi öyle bir numara yok diyor.
Çok acayip. Belki hattı bir sorundan dolayı kapanmıştır. Borçtan falan oluyor yani.
Kızım ne borcu ya? Adam emlak zengini. Olur mu öyle saçma şey?
Ay vallahi ne bileyim aklıma başka bir şey gelmiyor. Ya senden kaçıyor numarasını değiştirdi desem. Daha o kadar olmadınız. Üzülme ama değmez bak.
Nilay Hanım.
Ne oldu, ne var?
Sarp Bey geldi. Peşinde de.
Sarpma. Of, çok şükür sonunda ortaya çıktı ya.
Nilay Hanım ama...
Ne oluyor burada? Sarp, ne oluyor ya burada?
Bak e, Nilay Hanım, bizim arama iznimiz var. Şimdi polis arkadaşlar içeri girecekler. Siz de lütfen arkadaşınızla birlikte bir yerde durun.
Sen, sen beni kandırdın. Ya sen polissin. Ya bunun için sen beni mi kullandın? Babam nerede benim? Baba, babam nerede?
Hanımefendi biraz sakin olun. Avukatlarınız yanında. Size gerekli bilgileri verirler. Arkadaşlar buyurun arayalım evi. Ne var ne yok toplayalım hadi.
Ya ne oluyor burada? Bana bir şey söylesene, ne oluyor burada? Biri bir şey anlatsın bana. Ya sen?
Hop Nilay. Nilay.
Ha Nilay. Nilay. Kolonya yok mu? Bir şey getir.
Kızınız turta sever mi? Ha? Turta yer misin canım?
Beni tanımadı. Beni senin kızın zannediyor.
Geçici bir durum. Hatırlar birazdan.
Ya ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ya. Yine başa mı döneceğiz yani? Ben sokak sokak gezip Zeynep mi arayacağım? Ya yürü Allah aşkına evimize gidelim ya.
Sinan beni dinle. Ben bu ilişkide öfkeli, kıskanç bir kadın haline dönüştüm ve ben bu halimi hiç sevmiyorum. Ben şüphe duyduğum bir adamla da aynı evde yaşayamam. Yani biriyle flört mü ediyorsun bilmiyorum, bana yalan mı söylüyorsun bilmiyorum. Ben iki yıl boyunca aldatıldım, benim ruhum duymadı. Şüphenin en ufak kırıntısı bile beni zehirlemeye yetiyor.
Tamam da ben öyle birisi değilim. Ben seni aldatıp sonra da gelip elinden tutamam Zeynep, sen de biliyorsun bunu.
Neredesin sen? Ha? Hani beni kardeşine götürecektin? Öğlen geldim. Yerinde yerler esiyordu. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Size bahsettiğim adam da bu işte. Ya kusura bakma. Yerini bulamadım. Ama merak etme. Senin paranı çok iyi değerlendirdim. Kendime çok güzel bir saat aldım. Bak. Şimdi müsaade edersen arkadaşlara bir şeyler yemeye gideceğiz. Gençler, bu akşam bendensiniz ha.
Kimsin lan sen? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Ahmet! Ah! Ahmet! Ne, ne oluyor? Bu ne bu hal?
İki sokak aşağıda bıraktılar. Çok fena dövmüşler.
Arzu.
Yaralarını temizlememiz lazım. Pamukla tentürdiyot bulabilir misin?
Tabii.
Benim Arzu'yu bulmam lazım. Onu mutlaka bul- bulmam lazım.
Halledebileceğine emin misin?
Benim hayatım yara sarmakla geçti Şule. Sen ne diyorsun? Of.
Bazı büyük kararlar alırken zorlanabilirsiniz Ayşe Hanım. Kafanız karışabilir. Ama bunlar gayet normal. Hastalığın normal seyri bu. Hukuki karışıklık olmasın diye de size bir vasi atanacak.
Benim aklım gayet başında. En başından beri benim paramda gözünüz var, biliyorum bunu.
Yapmayın Ayşe. Sinan, senden iki şey istiyorum. Birincisi Arzu'yu bul, artık hapse tık. İkincisi Sude'yi evlat edineceğiz. Başvuruyu beraber yapacağız. Ben çiftliğe taşınacağım, sen de benimle birlikte geleceksin. Ve bu evlatlık e, alma süreci boyunca yan yana olacağız. Ahmet'in evinde ben çocukları bırakamam. Yani onun ne yaptığı belli değil. Yani yüzü gözü kırık içinde geldi eve. Çocuklar orada güvende değil.
Tamam.
Sonra da özgürsün.
Ha, Sinan abi. Ya şimdi sana kötü bir haberim var. Yani nasıl söyleyeceğim bilmiyorum da. En iyisi ben direkt söyleyeyim.
Oğlum çabuk söyle, çalışıyorum burada. İşim gücüm var.
Nilay var ya, Şevket'in kızı. O intihara teşebbüs etmiş.
Nasıl ya? Ne diyorsun oğlum sen? Ne intiharı? N- neredeymiş peki şimdi? Durumu nasılmış? Hangi hastanede kız?
Nedir abi durum?
Kötü. Doktorlar başında ama geç müdahale edilmiş.
Abi tamam iyi olacak, merak etme. Bak işte kurtarmaya çalışıyorlar.
Kapatın. Üzgünüm. Hastayı kaybettik.
Abi! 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 Abi benle kal. Ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Ah. Oh. Tamam iyiyim ben, iyiyim. Benim Sinan'ı aramam lazım. Kesin bir şey oldu Sinan'a, kesin.
Sakin ol.
Niye yaptın bunu? Ha? Bırakma beni. Hayır. Abi! Çağır, nerede bu ambulans lan? Abi. Abi aç gözünü aç hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.